Değerli konuğumuz var. Tabii fuar İzmir'de olunca gündemde İzmir'in gündemi. Çok değerli İl Tarım Müdürümüz Mustafa Özen yanımızda. Sayın Müdürüm hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Efendim kaç yıl oldu İzmir'e geleli bilmiyorum ama İzmir'in havası değişti. Yapmış olduğunuz çalışmalar Dikilisinden efendim Selçuk'una kadar neler yapılıyor, neler yapılmıyor sizlerden dinleyelim efendim.
Eyvallah, teşekkür ederim. Tabii yani İzmir gerçekten ne kadar çok hizmet yaparsanız yapın, bunu kabul edebilecek, böyle hazmedebilecek bir yapıya sahip. Doymuyor bir türlü. Böyle projeye doymuyor, hizmete doymuyor. O yüzden daha fazla vermek lazım. Çünkü İzmir de bunu hak ediyor. Böyle bir coğrafya. İzmir Ege'nin en uç noktasında biliyorsunuz. Ama hiç kimsenin bilmediği, gerçekten dışarıdan bakınca böyle bu kadar büyük bir tarımsal potansiyelin varlığını hiç kimsenin bilmediği büyük bir potansiyele sahip. Ürettiklerimizle sadece ülkemizin içerisinde değil, gerçekten dünyanın 5 kıtasında birçok ülkesinde ürünlerimizi ihraç ettiğimiz, o noktada insanların doymasına katkı sağladığımız bir lokasyondan bahsediyoruz. İfade etmiş olduğunuz gibi evet, Dikili'den Selçuk'a, Kınık'tan Kiraz'a 12.000 kilometre kare yüz ölçümüne sahip büyük bir yer. Ama bütün bunun ötesinde İzmir'i diğer illerden ayıran bir özelliği var. 3.3 milyon dönüm tarım arazisinin içerisinde özellikle Küçük Menderes Havzası dediğimiz bir bölge var ki böyle Bayındır, Ödemiş, Kiraz, Beydağ, işte Torbalı Tire'nin bir kısmını içine alan bir bölgemiz var. Bir yılda 3 ürün yetiştiriliyor. Bu da neredeyse dünyanın en bereketli topraklarından bir tanesinin olduğu bir bölge İzmir.
Ve çok çeşitli ürünler.
Çeşitliliği çok fazla zaten. Yani 150'den fazla bitkisel üretim çeşitliliği olan bir şehirden bahsediyoruz. Hakikaten hani marşlara da konu olmuş dağları taşları çiçek derler ya. Hakikaten İzmir'in bu 12.000 kilometre kare yüz ölçümünün her yerinde farklı bir bitkisel üretim, farklı bir bitkisel ürün, ovasında farklı, dağında ayrı, taşında ayrı, otları, endemik bitkileri, tıbbi bitkileri derken meyvesi, ovasında tarla bitkileri, bütün çeşitliliğin olduğu bir coğrafyadan bahsediyoruz. Öyle olunca da evet, ifade etmiş olduğunuz gibi ben de 3 yıl oldum buraya geleli, 3 senedir buradayım. Bu 3 yıl içerisinde de İzmir'in dışarıdan bakınca bilinmeyen ve tanınmayan bu kısmını aslında ön plana çıkartmaya çalışıyoruz. Çünkü İzmir'deki tarım sektörü diğer sektörlerin tamamına altlık oluşturuyor. Onun temelini oluşturuyor. Yani bugün turizm de ön plana çıkıyor, ticaret ön plana çıkıyor ama bütün bunlar tarım sektörünün üstüne inşa edilmiş sektörler. İzmir böyle bir coğrafya.
Evet, az önce firmaya sordum, dedim neden hayvancılık fuarı deyince İzmir artık akla gelmeye başladı? Çünkü bütün süt firmaları, Altyapısını burada oluşturmuş. Yani Balıkesir'den başlayan İzmir Aydın'a kadar olan bir çevreden bahsediyoruz. Ve 12 ay muhteşem bir hava, muhteşem bir atmosfer. Bu kadar ilçeye yetişmeniz, bu kadar ürünle uğraşmanız.
Hani devlet büyüklerimizin bir sözü var ya, aşkla çalışan yorulmaz diye. Hakikaten biz de aşkla çalışıyoruz ve yorulmuyoruz. Evet, 30 ilçesi var, bir ucundan bir ucuna. Ama düşünsenize, siz gidiyorsunuz bir ilçede bir işletmeyi ziyaret ediyorsunuz, bir üretici ziyaret ediyorsunuz, bir çobanı ziyaret ediyorsunuz. Ve adam seni gördüğü zaman çok mutlu oluyor. Çok mutlu oluyor. Zaten bizim şu an üreticimize vereceğimiz en büyük destek mutluluk. En büyük desteğimiz moral. Dolayısıyla biz de bunu bildiğimiz için inan Allah, yani bir ucundan bir ucuna mesafe olarak uzak olsa da gönül olarak çok kısa ve yorucu olsa bile gittiğimiz zaman o tabloyu görünce de dinleniyoruz. Evet, hayvancılığında, bitkisel üretiminde, hatta su ürünlerinin de gerçekten lokomotif illerinden bir tanesi. Çok şanslı bir coğrafya. Ben İzmir'i de çok şanslı görüyorum. Çünkü bilinçli bir üretici var. Yani bugün siz bir yeniliği anlatmaya çalışırsınız, bir politikayı anlatmaya çalışırsınız. Defans olur. Çiftçiden alışkanlığını hemen kırmaz. Ama İzmir öyle değil. İzmir gerçekten teknoloji olsun, yenilikler olsun, teknolojiye giren, tarıma giren yeni politikalara olsun ya da bizim yapmış olduğumuz projelerimize olsun, yaptığımız toplantılarımıza olsun çok ilgililer ve defans yapmıyorlar. Bu da işi biraz kolaylaştırıyor doğrusu. O yüzden diyorum, ne kadar proje yaparsanız yapın yutuyor yani, yiyor. Çünkü kabul görüyor yani. Toprağı bereketli, insanları, üreticileri iştahlı, hevesli. Evet, hayvancılık anlamında da bir de İzmir şu da var Adil Bey. Tarımsal sanayinin en fazla geliştiği illerden bir tanesi İzmir. Gerçekten bugün Antalya'ya bakıyorsunuz. Evet, bitkisel üretim, tarımsal üretim çok ön plana çıkmış ama tarımsal sanayi bu kadar gelişmemiş. Başka bir ile bakıyorsunuz yine aynı şekilde. Ama İzmir hem ihracat çıkış noktası olması hasebiyle bugün Türkiye'nin Ege çıkış noktası İzmir. İthalat ve ihracat giriş noktası olması hasebiyle tarımsal sanayi çok gelişmiş. Ama tarımsal sanayinin de ayakta durabileceği bir altyapı var burada. Yani 1.3 milyon ton süt üretimi olan bir şehirden bahsediyoruz. Bunu kimse bilmiyor. Türkiye'nin en baş illerinden bir tanesiyiz. Konya ile İzmir sadece bir ikinci böyle yarış mı yapıyorlar? Dolayısıyla büyükbaş hayvan varlığımıza bakıyorsunuz 780 bin adet. Küçükbaş hayvan varlığımıza bakıyorsunuz 1 milyona yakın bir küçükbaş hayvan varlığı. Kanatlı sektörüne bakıyorsunuz 25 milyona yakın bir kanatlı varlığı olan bir ürün sektörden bahsediyoruz. Bunlara bağlı olarak da hayvansal ürünlerin üretim miktarları da ciddi anlamda yüksek. Hal böyle olunca İzmir ifade etmiş olduğunuz gibi 30 ilçesinde 12 bin kilometre kare yüz ölçümünde Her noktasında 12 ay boyunca bitkisel üretim olsun, hayvansal üretim veya su ürünleri üretimi olsun devam eden bir şehir.
Evet, 12 ay 365 gün çalışan bir şehir.
Yani şimdi bakıyorsun üretici çalışıyor. Hafta sonu yok üreticinin. Bayramı yok, seyranı yok. O zaman tarım teşkilatı ne yapacak? O da çalışacak. Biz de haftada 6 gün çalışan neredeyse tek kurumuz yani Türkiye'de. Biz cumartesi de ilçe müdürlüklerimiz açıktır, sahadadır. Bizim talimatımız vardır. Çünkü mantık şudur. Yani biz üreticinin müdürlüğüysek üretici hayatta olduğu, ayakta olduğu sürece biz de onun yanında olmak zorundayız. Felsefe budur yani. Bu işin basit bir anlatımı budur. Dolayısıyla biz de evet çok çalışıyoruz. Ama bunu yapabilecek altyapımız da var. 1750'ye yakın bir personelimizle üreticilerimizin yanında olmaya devam ediyoruz. Bakanlığımızın destekleriyle üretmiş olduğumuz projelerimizi ciddi anlamda uyguluyoruz. Biliyorsunuz son zamanlarda Sayın Bakanımızın vizyon projelerinden olan kent tarımın da başlangıcı İzmir'de. Dikili tarıma dayalı ihtisas OSB neredeyse son aşamasına geliyor artık. Yakın bir tarihte de inşallah üretime geçecek. Dolayısıyla İzmir bütün projeleri kabul eden, bütün projelerin daha fazlasını isteyen ve bu projelerin karşılığında da ciddi anlamda bir üretim yapan bir şehir.
Evet, İzmir insanları tatil beldesi olarak gördüğü bir şehir ama saydığınız zaman gerçekten ciddi bir tarım, hayvancılık şehri aslında.
Evet. Kesinlikle. Hal böyle olunca da şu an içerisinde bulunduğumuz bu organizasyonun da, bu fuarın da 18 yıldır devam ediyor olması, Türkiye'nin en büyük organizasyonunun olması, en büyük fuarının olması da İzmir'e yakışıyor doğrusu. Yani İzmir'de olmasının da bana göre bir sebebi budur. Yani başka bir şehirde değil, İzmir'de daha şık görünüyor. Daha bir taçlanmış oluyoruz.
Aslında sizin de biraz bereketiniz var. Antalya'dan buraya geldiniz. Antalya'da <laughs> zirve yaptığı dönemlerde.
Evet.
Şimdi İzmir'de aynı şeyi yaşatıyorsunuz. İzmir'de bir de farklı projeleriniz de vardı. Coğrafi işaretler, az önce de siz de ifade ettiniz.
Evet.
Dikili'deki sera kurulum. Onlar ne aşamada efendim?
Ya şimdi şöyle, evet coğrafi işaretler son 3 yıldır, 4 yıldır birçok kurumun hedefi haline geldi. Bu anlamda biz de ilçe müdürlüklerimiz olarak, il müdürlüğü olarak gerçekten İzmir'de 26'ya yakın bir coğrafi işaret ürünü söz konusu ve 15'e yakında bir müracaat söz konusu. Yaptığımız çalışmalar sadece tarımsal ürünlerle ilgili değil, bir ilçenin ya da bir bölgenin 100 yıllık, 150 yıllık geçmişinde var olan bir ürünü ön plana çıkartıp tekrar canlandırma noktasında bir coğrafi işaretleme müracaatları biz de yapıyoruz ilçe müdürlükleri olarak. Bunlar biliyorsunuz ürünlerimize katma değer katıyor ve gerek uluslararasında gerekse ilimizin, ülkemizin içerisinde tanınabilirliğini artırıyor. Bu diğer illerimizde de var ama biz İzmir'de bunu daha bir önemsiyoruz.
İzmir'in şöyle bir şansı da var Adil Bey. İzmir'de paydaşlar tarıma çok ilgililer. Bugün İzmir Ticaret Odası'na bakıyorsunuz, İzmir Ticaret Borsası'na bakıyorsunuz, EPSO'ya bakıyorsunuz, Ege İhracatçılar Birliği'ne, kooperatiflere, üretici örgütlerine, bunlara baktığınız zaman her birisi ben İzmir tarımına nasıl bir katkı sağlayabilirim mantığında ve çerçevesinde kafa yoruyorlar ve proje üretiyorlar.
Çok güzel bir birlik var.
Aynen aynen. Dolayısıyla bu da biraz güç veriyor, bir şans getiriyor. Onların da tabii yapmış oldukları coğrafi işaretleme çalışmaları var. Bizim de yapmış olduğumuz çalışmalar var ama nihayetinde bu hangi kurumun tarafından alınırsa alınsın bu şehrin ürününe bir katma değer sağlıyor. Faydalı bir çalışma diye görüyorum. Hal böyle olunca da biraz daha böyle güçlü oluyoruz İzmir'de. Tablo bu şekilde.
O birlik çok önemli.
Kesinlikle.
İnşallah daim olur. Efendim tabii son günlerin en önemli konusu iklim değişikliği. İzmir bu konuda hangi aşamada?
Evet.
İzmir'de böyle bir problem var mı? Su önemli bir problem haline geldi.
Ya işin doğrusu Adil Bey, biz 2021 yılında susuzluğu yavaş yavaş hissetmeye başladık. 2021 yılında İzmir olarak. O dönem yapmış olduğumuz kuraklık eylem toplantılarında da devlet su işleri olsun, biz olsun, diğer paydaş kurumlar olsun yapmış olduğumuz çalışmalarda özellikle su kısıtının çok olacağı bölgelerde suya toleranslı ürünleri alternatif olarak ekmeleri yönünde üreticilerimize tavsiyelerde bulunduk. Özellikle Menemen Ovası'nda, çünkü Menemen Ovası Manisa'dan beslenen bir ova, Manisa'dan gelen su kaynaklarıyla beslenen bir ova. Yani sadece bizim ilimizin kış mevsiminde bol yağmurlu geçmesi bir şey ifade etmiyor. Aynı zamanda Manisa'nın da çok güzel bir kış geçirmesi, yağmur alması gerekiyor. Hal öyle olunca biz işin doğrusu özellikle Menemen Ovası'nda pamuğa alternatif olarak üreticilerimizin daha az su isteyen ayçiçeğine doğru yönelmeleri noktasında tavsiye niteliğinde kararlar aldık. Bu çalışmalarımızı yaptık. Bunun haricinde bizim başka çalıştaylar da yaptık kuraklıkla ilgili. Bakanlığımızın her yılın ilk 2 ayında 60 gün süreyle ilana çıkmış olduğu basınçlı sulama sistemlerine vermiş olduğu destekleme çok çok kıymetli. Ama bugün Menemen'de hissetmiş olduğumuz kuraklığı biz yavaş yavaş İzmir'in tamamında hissetmeye başlayacağız eminim. Çünkü şu an içerisinde yaşamış olduğumuz kış mevsimindeyiz biliyorsunuz. Ve maalesef yani ülkemizin bütün illerinde olduğu gibi İzmir'de de biz kışı iliklerimize böyle temas ederek doya doya yaşayamıyoruz. Ama diğer illere göre yine değerlendirdiğimiz zaman İzmir yine bir nebze olsun çok böyle yağmursuz geçmiyor. Yine biz biraz da olsa yağmurumuzu alıyoruz. İlerleyen süreçlerde inşallah meteorolojik verilere baktığımız zaman parça parça da olsa az az da olsa yağmurumuzu alacağız. Ama biz öncelikli olarak bir kere var olan suyu koruma anlamında sulama sistemlerimizi değiştirmemiz gerekiyor.
Suyu kullanma alışkanlığımızı değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü suyun büyük bir kısmı tarımda kullanılıyor. Salı günde bu hususta Cumhurbaşkanlığında Sayın Bakanlığımızın, Sayın Bakanımızın ve diğer bakanlıkların, bakanların himayelerinde düzenlenen suda verimlilikle ilgili bir projenin tanıtımı vardı, açılışı vardı. Artık ülke olarak buna kafa yoruyoruz ama en azından böyle bereketli toprakların olduğu yerlerde bu bilinçli çiftçilerin özellikle yeraltı sularını kullanma noktasında, barajlardaki tarımsal suları kullanma noktasında biraz anlayışımızı değiştirmemiz gerekiyor. Bu maalesef artık ülkemizin, hatta dünyanın bir gerçeği. Bununla eninde sonunda yüzleşeceğiz. Ama ben il olarak en azından 2021 yılında, 2022 yılında gerçekten Denizli, Aydın, işte Manisa, Balıkesir gibi etrafımızdaki illere baktığımız zaman onlara göre daha az etkilendik biz bu kuraklıktan. Gönlümüz ister ki ülkemizin hiçbir yeri, hatta dünyanın hiçbir yeri etkilenmesin bundan. İnşallah işte Allah'ın izniyle bereketli bir kış geçiririz. 2023 yılında da bir sorun yaşamayız diye ümit ediyorum.
İnşallah. Rabbim bol yağdırsın da barajlarımız dolsun.
Amin, amin, amin. Ya tabii ki. Yani biz tamam teşkilat olarak, kurum olarak gerekli çalışmaları yapıyoruz, gerekli önlemleri almaya gayret ediyoruz ama nihayetinde Cenab-ı Allah'ın da bize kar, kış vermesi gerekiyor.
Takdir neyse onun.
Evet, evet.
Evet efendim, çok önemli bir fuara da ev sahipliği yapıyorsunuz.
Evet.
Hani Türkiye'de fuar sayın deseniz belki 3 tane fuar sayarım 20 yıldır fuar takip eden biri olarak.
Evet.
Sizce İzmir bu trendi nasıl yakaladı efendim?
Ya bu 18.si yapılıyor biliyorsunuz. Aslında bir şehirde fuarın sürekliliği anlamında bana göre şehrin altyapısı, işte fuar alanının ulaşım kolaylığı, ne bileyim fuar alanının otopark sorunları gibi yorucu olmaması gerekiyor. İzmir'de şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz bu yapı 370 bin metrekare bir büyüklüğe sahip. Havaalanına çok yakın bir ulaşımda olan, noktada olan, otopark sorunu olmayan bir lokasyon. Şimdi fuarların da altyapısı var olan bir şehir. Yani burada 18 yıldır devam eden Uluslararası Tarım ve Hayvancılık Fuarı varsa tarım var ki böyle bir fuar burada var. Dolayısıyla bütün bu bileşenler bir araya geldiği zaman İzmir'i de bir fuarlar kenti haline dönüştürüyor doğal olarak. Evet, içerisinde bulunmuş olduğumuz alan büyük bir alan, 370 bin metrekare. Dün yapmış olduğumuz açılışını yaptığımız 18. fuarda da 67 ülkeden zannedersem bir katılım söz konusu. Ama sevindirici tarafı 62 farklı sektörde katılımcı var. 1000'e yakın bir stand söz konusu. Geçen yıl 358 bin civarında bir ziyaretçi gelmişti. Bu sene inşallah daha güzel olur. 2 günlük performans da ziyaretçi sayısı da bunun daha güzel olacağı yönünde bir şey gösteriyor. Bir belirti var. Yani günün sonunda 5 gün biliyorsunuz açık kalacak. Günün sonunda bütün her yönüyle amacına ulaşır diye düşünüyorum. Ben de geziyorum, bakıyorum.
Gerek stand açanlar olsun, gerekse ziyarete gelenler olsun gerçekten memnunlar.
Memnunlar. Bu sene hani pandemi çıkışı da biraz sanki firmaları, insanlar özlemiş, fuarları özlemiş, firmalar fuarı özlemiş.
Evet.
Öyle bir şey de var.
Aynen. Aynen, aynen.
Keyfiyet de var insanlarda.
Aynen, aynen.
Allah herkese hayırlı işler versin.
Ya tabii yani günün sonunda herkes amacına ulaşsın. Ziyaretçi aradığını bulsun. Standları açan katılımcılar hedeflerine ulaşsın. Çünkü gerçekten birbiriyle entegre olan, bu sektörün içerisinde birbirine entegre olan, ayrılamayan bileşenler bunlar. Bir tarafta işte tarımsal teknoloji gelişmiş anlamda, tarımsal dijital olsun. Bütün bunların üreticilerimize, katılımcılara, ziyaretçilere tanıtılması olsun. İnşallah 5 günün sonunda herkes amacına ulaşmış olur.
İnşallah.
İnşallah.
Sizlerin de emeğinize sağlık efendim.
Ben
Böyle güzel fuarlara ev sahipliği yapıyorsunuz.
tabii ki yani biz nihayetinde bu sektörün çatısı olan bir yapıya sahibiz ve önden gitmemiz gerekiyor. Biz de üzerimize düşeni, bizim de bakanlığımızın standı var. Hem stand açarak hem orada üreticilerimize teknik bilgi vererek hem de bakanlığımızın politikalarını anlatarak biz de bir katkı sağlamaya çalışıyoruz.
Tam kadro buradasınız.
Buradayız, buradayız.
Maşallah efendim. Katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Zaman ayırdığınız.
Size de iyi yayınlar diliyorum. Tabii size de teşekkür etmek lazım.
Çok sağ olun efendim.
Siz de geliyorsunuz. Burada bu güzel organizasyonu seyircilerimizle, izleyicilerimizle paylaşıyorsunuz, anlatıyorsunuz.
Gelemeyenlere
Sizin de emeğiniz ve katkınız çok kıymetli ve çok büyük. Ben de sizlere teşekkür ediyorum.
çok sağ olun efendim. Kolay gelsin, iyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, İzmir İl Tarım Müdürümüz Sayın Mustafa Özen'e bize zaman ayırdıkları için çok teşekkür ediyoruz.